Arkadaşlar, bugün sizlere e, MUTOK nedir? E, bunun hakkında bilgi vereceğim ve Anadolu Lisesi mezunu olup e, MUTOK programlarına yerleşip yerleşemeyeceğiniz hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. MUTOK nedir? MUTOK, Mesleki ve Teknik Ortaöğretim Kurumlarının kısaltılmasıdır. Üniversite kılavuzunda bir bölümün yanında eğer MUTOK yazıyorsa bu o bölüme öncelikle ilgili mesleki ve teknik liselerden mezun olan öğrencilerin yerleşebileceği anlamına gelir. Anadolu Lisesi mezunuyum. MUTOK yazan bölümü tercih edebilir miyim? Öncelik o bölümle ilgili meslek lisesinden mezun olan öğrenciye verilir. Fakat kontenjanın boş kalması halinde Anadolu Lisesi öğrencisi de bu programlara yerleşebilir arkadaşlar. Bu ÖSYM'nin MUTOK'la ilgili özel koşulu. Hemen okuyalım. MUTOK kontenjanlarının boş kalması durumunda diğer ortaöğretim kurumlarının diğer alan dallarından mezun olan olacak adaylar da tercih ettikleri takdirde bu kontenjanlara yerleştirileceklerdir demiş. Mesela Marmara Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği otuz iki binle kapatırken MUTOK programı yüz on sekiz binle kapatmış. E, makine Mühendisliği Marmara Üniversitesi yine Makine Mühendisliği bölümü altmış beş binle kapatırken MUTOK programı yüz altmış beş binle kapatmış. Tekstil Mühendisliği normalde yüz otuz beş binle kapatırken MUTOK programı iki yüz seksen iki binle kapatmış arkadaşlar. Hemen buna bir örnek göstereyim size YÖKAtlas'tan. Tekstil Mühendisliği MUTOK e, bölümü. Yerleşenlerin mezun oldukları liseler diyorum. Gördüğünüz gibi Ataköy Anadolu Lisesi, Habibler Anadolu Lisesi, Özel İrfan Fen Lisesi, Özel Kağıthane Çözüm Fen Lisesi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi MUTOK programlarına sadece meslek lisesinden mezun olanlar değil, kontenjanların boş kalması halinde Anadolu hatta Fen Lisesi öğrencileri de yerleşebiliyor. Şimdi farkı ne diye soracak olursanız MUTOK programlarına yerleştiğiniz zaman Teknoloji Fakültesine yerleşiyorsunuz. Benim bildiğim tek farkı bu. Yine de çevrenizden araştırın. Teknoloji Fakültesinin de tek farkı daha çok uygulama derslerine ağırlık verilmesi. Ya benim bildiğim tek farkı bu. Yine de çevrenizden dediğim gibi araştırın. Dilerim faydalı olabilmişimdir. Aklınızda gerçekten bulunsun istedim bu önemli bilgi. Dilerim e, size fayda sağlar. Aklınızda bulunsun. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.